Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp'ın tanıtımını yapacağım. Yani WhatsApp'ı tanıtacağım. Gerçi herkes WhatsApp'ı biliyordur da ben şimdi WhatsApp bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler için de hatırlamak için anlatıyorum. Önce kişilere nasıl mesaj atılır? Önce WhatsApp'a giriyoruz. Orada e, sohbetler bölümü var. Eğer sohbetleri seçili olarak seçtiyseniz, yani e, sohbetleri, sohbetleri seçtiyseniz tamamdır ve e, sonra durum aramalar çıkacak. Mesela diyelim ki annenize mesaj göndermek istiyorsunuz. Annenize nasıl kaydettiyseniz, atıyorum anneciğim de kaydettiniz. Anneciğime giriyorsunuz. Orada e, karşınıza bir mesaj yazın diye bir, bir bölüm çıkacak. Oraya tıklıyorsunuz. Daha sonra anneciğim ne yapıyorsunuz diye bir mesaj atıyorsunuz örneğin. Sonra orada ekle ve gönder diye bölüm var. Göndere bastığınız zaman o tık diyecek ve mesajınızı gönderecek. Sonra e, anneniz de size gönderdiğinde e, zaten mesaj gelecek size. E, şimdi gelelim nasıl durum yapılır. Önce durum diye, ha evet, annenize mesaj attıktan sonra annenizin mesajından çıkıyorsunuz. Sonra durum diye bir yer var. Duruma tıklıyorsunuz. Sonra orada siz durumum, e, durum güncellemesi eklemek için dokunun diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada e, video veya fotoğraf bölümü çıkacak ya da e, video çekmek istiyorsanız çekebiliyorsunuz. Video için basılı tutun, fotoğraf için dokunun diye bir yer var. Şimdi eğer bir video seçmek istiyorsanız o videoyu tıklıyorsunuz ve durum kişiler geri diye bir yer çıkacak. Eğer yazı eklemek istiyorsanız yazı ekle diye bir bölüme yazıyorsunuz hangi yazıyı eklemek istiyorsanız. Sonra e, gönder diyor. Gönder diye bir yer çıkacak. Ona gönderiyorsunuz. Ve o kişiler e, durumu görüyor. Bu da şöyle arkadaşlar. E, durumu mesela bugün on yedi on dörtte yaptınız diyelim. on yedi on dört mesela durumuma giriyorsunuz. Sonra atıyorum iki kişi gördü.
Ee, anneciğim mesela kimin gördüğü ve saati yazılıyor. Atıyorum anneciğim bugün e, on altı yok on yedi on beş diyelim. Şimdi gelelim e, gözükmeniz, yani bu son görünmenizin nasıl açılıp kapandığına. Ben de bunu arkadaşlar daha yeni öğrendim. Aklıma takılıyordu, bilmiyordum. Şimdi önce e, WhatsApp'a giriyoruz. E, ve diğer seçenekler bölümü olacak. Orada, orada ayarlar bölümü çıkacak. Ayarlarda e, hesap, gizlilik, güvenlik ve numara değiştir bölümü çıkacak. Oraya tıklıyoruz. Sonra gizlilik var. Gizliliğe tıklıyorsunuz. Sonra son görünme herkese, herkes diye bir yer çıkacak. Oraya tıklıyorsunuz. Eğer açmak istiyorsanız herkes, kapatmak istiyorsanız da hiç kimseye basılı, e, hiç kimseyi tıklıyorsunuz. Başka WhatsApp'tan anlatabileceğim şey. Evet. Sesli ve görüntülü arama. Önce atıyorum bir arkadaşınızı görüntülü arıyorsunuz. Diyelim beni arıyorsunuz. Atıyorum Merve diye bir arkadaşım beni Ayşenur'a kaydettiyse Ayşenur'a giriyorsunuz. Ya da siz beni Ayşenur diye kaydettiniz. Ayşenur'a giriyorsunuz. Sonra orada sesli arama ve görüntülü arama var. Eğer görüntülü aramak istiyorsanız görüntülü arama, sesli ise sesli zaten söylüyor size. Ya da yazı. Bu görme engelliler için, WhatsApp bilmeyenler için e, söylüyorum ya da görenler için. İşte görüntülü aramaya tıklıyorsunuz. Eğer sesinizi kapatmak istiyorsanız e, neydi bir saniye, mikrofonu sessize al ya da e, ya da dur. Bir saniye. <laughs> Şu an kafam durdu. Anlatamıyorum. Ee, arama, aramanın sesine yok. Evet. Sesi kapat mı ya da e, evet aramanı e, aramanın sesini kapat. Ha evet, aramayı sessize al. Aynen aynen. Ona tıklıyorsunuz. Sesinizi kapatıyorsunuz. Açmak istiyorsanız da aramanın sesini aç ya da e, Onu tıklıyorsunuz. Hoparlörünüz kapalıysa hoparlörü aç diye bir yer çıkacak. Onu tıklıyorsunuz. Kamera açmak, açıp kapatmak istiyorsanız da kamera aç, kamerayı kapa diye bir yer çıkacak. Onunla açıp kapatıyorsunuz. Eğer sesli aramayı bitirmek istiyorsanız aramadan ayrıl diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Ve e, böyle oluyor. Şimdi de aramaya katılımcı eklemek istiyorsanız. Diyelim ki ma, e, diyelim ki bir arkadaşım benimle konuşuyor. Ama atıyorum bir arkadaşını da aramak istiyor. Ona tıklıyor. Aramaya katılımcı ekleye tıklıyor. Sonra orada e, arkadaşını nasıl kaydettiyse ismini giriyor. Ve aramaya ekle diyor. E, aramaya ekle diye bir yer var ve ekliyor. Tamamdır. Evet, sesli arama ve görüntülü arama böyle arkadaşlar. Evet. Ha, gelelim bir kişiye nasıl video atılır? Atıyorum beni Ayşenur diye kaydettiyseniz Ayşenur'a giriyorsunuz. Yani benim mesajıma. Orada ekle diye bir yer çıkacak. Ekle de e, yok evet ekle de kamera, e, belge, konum, kişi e, diye seçenekler çıkacak. Kameraya tıklıyorsunuz. Kamerada video var. Videoya tıklıyorsunuz ve gönderi basıyorsunuz. Gönderiyor. Şimdi de atıyorum bir arkadaşın numarasını, numarası nasıl atılır? Atıyorum Merve'nin numarasını istiyorsunuz. Nasıl atacağımı, nasıl atılacağını da anlatayım. Şimdi ekle diye bir yer var. Ekleye tıklıyorsunuz. Sonra orada kişi diye bir yer çıkacak. Orada ya ara bölümüne yazıyorsunuz, arama bölümüne ya da Ayşenur ya da Merve'ye basıyorsunuz. Sonra orada gene gönder ya da ilet, e, gönder diye bir yer çıkacak. Zaten numarayı atıyorsunuz. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arka kamera ön izleme. Kaydedildi sekiz, sekiz elli, arka video kaydını durdur.